Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da tavuk kızlar. Bu kısmet. Şurada Zeyna. Zeyna! Gel, gel kızım. Zeyna büyüdü arkadaşlar. Şerbetten çok ufaktı geldiğinde. Şimdi şerbetten bayağı hem uzunluk olarak fazla hem yükseklik olarak. Ee, kısmet de böyle serbest geziyor. Arkamdan dolaşıyor falan filan. Takılıyor kafasına göre. Şimdi Şerbet de geldi. Şerbet! Gel kızım. Gel. Şimdi Şerbet'le Zeyna'yı yan yana görünce boyunu anlayacaksınız arkadaşlar. Zeyna. Bakın bu Zeyna, bu Şerbet. Neyse arkadaşlar, konuyu dağıtmayalım. Videoya girmemin başka bir sebebi var. Bir sürpriz var arkadaşlar. Yani bana da sürpriz oldu. Umarım size de olur. Şimdi geçelim sürprizimize. Sürprizimiz bunlar arkadaşlar. Bunlar nedir? Bunlar civciv. Burada yaklaşık bir kırk elli tane civciv var arkadaşlar. Ee, mavi yumurtacı civcivleri. Yani mavi yumurtadan çıkmışlar. Bunlar da büyüdüklerinde mavi yumurta doğuracaklar umarım. Ee, biraz şeyler arkadaşlar, kırgınlar var içlerinde. Ee, çok daha fazlalardı. Fire verdik. Biraz neden fire verdik? Bunlar nereden geldi? Onlardan bahsedeceğim. Şöyle kapılarını kapatalım. Onun dışında diğer sürpriz de bu arkadaşlar. Tam beş katlı civciv ana kucağı. Ee, neden böyle ağacın altında? Tam bu civcivlerin üstüne gölgesi geliyor bu dalın arkadaşlar. Ona göre ayarladım. Tavuk kümesine koymak istemedim. Ee, tavuklardan hastalık vesaire geçer diye. Ee, hem de şey, gündüz güneş de değiyor. Sırtı rüzgara dönük. Hakim rüzgar arkadan esiyor gördüğünüz gibi. Şu şeyi, heh, şalı öne doğru ittiriyor görüyorsunuz. Ee, tabii bu hep açık kalmıyor. Çok rüzgarlı saatlerde ve geceleri şunu üstüne kapatıyorum komple. Isıtıcıyı çalıştırıyorum. Şu anda sıcaklık normal. Yani gündüz sıcaklığı. O yüzden ısıtıcıya gerek duymuyorum. Bakın arkada ısıtıcı panel var. Bunun dışında şurada da ısıtıcı lamba var. Ee, ısıtıcı lamba diyelim ısı yeterince e, yeterli yüksekliğe ulaştı sıcaklık. Ee, ne yapıyoruz? Isıtıcı lamba kapanıyor kendi kendine. Şuradan göstereyim. Bakın ısıtıcı lamba. Ee, buradan aydınlatma için olan ayrı bir lamba var. Tabi bunun duyu var. İçinde ampul yok. Ampul takacağız buna. Ee, onun dışında beş katlı arkadaşlar bu civciv kafesi. Ee, şöyle altları çekmeceli. Buradan alıp temizliyorsunuz. Altları ızgara var. Izgaradan çekmeceye düşüyor pislikler. Sadece bu katta ızgara yok. Bunun sebebi de bu kat bıldırcın yavruları için yapılmış arkadaşlar. Şöyle talaş seriyorsunuz buraya. Ee, şey konmuyor yani.
Civciv de koyabilirsiniz de temizliği şey olur, farklı olur yani. E, bıldırcın yavruları için yapılmış. Onlar küçük olduğu için ızgarada sıkıntı yaşıyorlar. O yüzden bunda ızgara yok. E, bu kafesin arkadaşlar iki katı civcivler için. Şu en alt kat ve bu civcivlerin olduğu kat. Üst iki katta burası ve burası e, yarkalar için. Yani daha büyümüş, biraz daha büyümüş civcivler için. Neden böyle? Buralarda bakın arkadaşlar aydınlatma lambaları yok. Burada da yok. Buralarda var aydınlatma lambaları. E çünkü civcivler küçükken yirmi dört saat ışık istiyorlar. E, az önce söylediğim gibi ısı yükseldiğinde de e, ısıtan, ısı veren lamba kapanıyor. E, geri kalan ışık ihtiyacını diğer lamba sağlıyor. Diğer lamba yanıyor kapanınca. Böylece yirmi dört saat içerisi aydınlık ve sıcak kalmış oluyor. E, gelelim bunlar nereden geldi? E, nereden çıktı? Bayramdan iki üç gün önce arkadaşlar, iki gün önce bunları e, Hatay Hassa'dan gidip getirdim. E, Fransa'dan e, hediye arkadaşlar bu. Fransa'dan bir e, izleyicimizin, bir abimizin hediyesi. Fransa'dan Mehmet Boyraz'dan hediye arkadaşlar. E, daha önce tanıdığınız Hüseyin abi var. Fransa'dan Ligorin tavukları hediye eden. E, onun iş arkadaşı aynı zamanda Hüseyin abinin e, özel bir isteği vardı. E, Fransızca teşekkür etmem yönünde Merci Şişko dememi istiyordu ama tabii böyle bir şey demeyeceğim. <laughs> Şişko demeyeceğim yani. E, teşekkür ederim e, abi. Türkçe ben söyleyeyim. Öyle şişko falan. <laughs> E, hoş değil yani. E, neyse arkadaşlar, ne yapacağız bununla? Niye Hassa'dan buraya geldi? Bu civcivler daha önce Hassa'daydı arkadaşlar ve daha çok sayıları. Çok daha fazlaydı. Sansar saldırmış bulundukları yere. Ee, ve biz yaklaşık, yani Hüseyin abiden duyduğuma göre iki yüz üç yüz arası civcivi telef etmiş sansar. Bunlar kalmış. Ee, bu sıkıntıyı zaten e, sansar saldır, saldırdığını şeyden anlayabiliyorum ben. Çok birbirlerinin üstüne çıkıyorlar. Ee, yani eziyorlar birbirlerini. E, yolda gelirken e, üstlerine birbirlerinin üstüne çıkıyorlardı. Ben sarsıldıkları için oluyor sanıyordum. Elimle sürekli dağıtarak getirdim. Biraz geldiğimiz gün fire verdik. Bir sekiz dokuz tanesi öldü. Yola dayanamadı. Bunun dışında bu civcivleri Hassa'dan aldığımız kişi de Zeynel abi. Zeynel abi bir de horoz hediye etmişti bana. Çok da güzel bir horozdu. Ee, herhalde şeyden oldu. Ee, nasıl diyeyim? Ben hani horozu beğendim, o da senin olsun dedi. Güzelmiş abi horozun dedim. Senin olsun o zaman dedi. Hiç almak istemedim arkadaşlar. Neticede beğenmiş bir şekilde para vermiş almış. Ee, ne kadar ısrar etsem de abi parasını vereyim falan filan diye kabul etmedi ama nasip olmadı arkadaşlar. Yola dayanamadı. Geldiğimde durumu kötüydü. Ben de kestim ölmesin diye. Şu an hala buzdolabında duruyor. Ee, nasip olmadı yani. Şu an horozumuz yok biliyorsunuz. Horozlar öldü hep hastalıktan. Ee, bir hastalık geçirdi tavuklar.
Yani horoz o yüzden lazımdı ama dediğim gibi nasip olmadı. Ee, bakacağız, bir horoz uydururuz. Onun dışında Zeynel abiye buradan horoz için teşekkür ederim. Hem de haber olsun yani hayvanın öldüğünü. Ee, öldüğünden. Yani kestim en azından, boşa da gitmedi yani. Ee, onun yerine de e, bir horoz koyacağım. Benim normalde horoz almak gibi bir niyetim yoktu. Ee, o öldüğü için hani onun yerini tekrar doldurmuş olalım. Ee, neyse arkadaşlar, civcivlerden geldikten sonra da fire verdik biraz. Neden fire verdik? Birincisi birazını yol çarpmıştı. Yani kötülerdi ama ölmediler ilk gün. Sonradan öldüler. Ee, ikincisi geceleri hala anlamıyorum. Birbirlerinin üstüne çok yığılıyorlar. Yani bir, bir sürü civciv küçücük bir alanda üst üste oluyor. Altta kalanlar gidiyor. O yüzden e, iki gecedir beşer beşer, üçer üçer ayırıyorum. Bakın şurada, burada kutu var. Burada kutu var. İçeride üç dört tane kutu var. Böyle kutulara ayırıp bakıyorum. Buraya koymuyorum içeriye. E, çünkü şey oluyor. Burada bırakırsam şey yapamıyorum. E, ne derler? E, Allah Allah, aklıma gelmedi kelime ya. Kontrol edemiyorum diyeyim. Neyse. Burada koyunca kontrol edemiyorum. Çünkü dışarıda e, kutuya koyup içeriye alıyorum. Tabii yaz olduğu için, burası da felaket sıcak olduğu için sıcaklıklarda sıkıntı yok. E, bir kısmı burada kalıyor. Yani böldüğüm için en son kalanlar da burada kalıyor. E, üst katlara falan koymayı düşündüm. E, ama öyle de elektrik gideri çok fazla artacak. Aynı anda bir sürü ısıtıcı çalışacak. E, çok sıkıntı olacak yani. E, bir bakacağız. Şu anda antibiyotik ve vitamin veriyorum civcivlere. Sularına katıp. E, yarın sirke vereceğim. Bugün, dün antibiyotik verdim. Bugün vitamin verdim. Yarın da sirke damlatacağım. Hepsini karıştırmak istemiyorum. Her gün birini ufak ufak vermeye çalışacağım. Ee, onun dışında durumlar böyle arkadaşlar. Bakalım kaç tanesi büyüyecek, kaç tanesi bize nasip olacak. Ee, en azından bu kafes ölmez diye umuyorum. Ee, kafes artık bizde yani. Bu kafesin, bu kafeste çok fazla civciv büyüteceğiz. Çok çok fazla büyüteceğiz. Ee, bu arada arkadaşlar, e, Rüzgar gitti. Köpeğim Rüzgar, bilenler için söylüyorum. Rüzgar'ın neden gittiğini, ne olduğunu e, bu gece bir video çekeceğim. Hem köpekleri besleme videosu, e, hem de e, Rüzgar'ın neden gittiğini vesaire anlatacağım. Hem de e, bu bir, bir takım şeyler değişecek falan diyordum. O değişimin ne olduğunu da artık anlatayım. E, ne oldu ne bitti onu bilin. Çünkü Rüzgar'ın gitmesiyle bağlantılı bir şey. O yüzden böyle bazen videolarda olan şeyleri e, anlamayabiliyorsunuz ben söylemediğim için neden yaptığımı. E, Videoları izlerken kafanızda soru işareti kalmasın. Neyi niye yaptığımı anlayın. O yüzden artık akşamüstü, akşam çekeceğim videoyu. Yarın sabah erkenden yüklemiş olurum. Ee, o videoda artık konuşacağımız her şeyi konuşuruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, ben koyunları çıkaracağım. Öğleden sonra şu anda ee, saat altıya geliyor. Hava bayağı serinledi. Koyunları çıkarayım artık. Ben artık gece boyunca ee, dağdayım, koyundayım. İş bekler. Bu arada tavukları telden dışarıya salıyorum. Ee, geziyorlar böyle rahat rahat. Şu an evin her yerinde geziyorlar işte. Sağda solda bakın, orada var bir kısım. Burada var. Ee, böyle saldığım zaman yumurta verimleri arttı arkadaşlar. Çok fark etti. Demek ki daha geniş. Benim açık alanım daha dar. E, açık alanım darmış tavuklar için. Onu fark ettim. Daha geniş alana ihtiyaç duyuyorlarmış. Aslında dar değil de şey, orayı çok kullandıkları için artık sadece toprak oldu. Bir de yönü çok kötü. Güneş alıyor çok fena. E, çıkıp dolaşamıyorlar gönüllerince. Böyle hani gölgelik yap falan diyeceksiniz. Gölgeliğin altına girip hapis kalacaklar bu sefer de, yani dolaşamayacaklar. Böyle olunca ne oluyor? Bu taraf güneşse bu tarafa geçiyorlar. İşte ahırın içine giriyorlar koyunların yanına falan. Burada da kazlarımız, ördeklerimiz var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu arkadaşların da durumlarını bir güncellemiş olduk. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, tavuklar, kanatlılar ne yapıyor? Onu da böyle bir kabaca görmüş olduk. Bozuk da orada yatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zaten bozuğa güvenip salıyorum. Böyle yatıyor. Tilki falan gelmesi şu anda imkansız. Hele şerbetin olduğu yere tilkinin gelmesi imkansız arkadaşlar. Her şeye havlıyor, her şeye. Ağaçtan yaprak düşse havlıyor hayvan. Hemen bozuğa haber veriyor. O açıdan içim rahat yani. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.